Herkese merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye yeniden hoş geldiniz. Bu video ile birlikte basınç konusuna başlıyoruz. Ve yine bu videoda katı basıncını detaylı şekilde işlemiş olacağız. Derse başlamadan önce her zaman olduğu gibi videonun altındaki bağlantıya tıklayarak momentumakademi.com sitesinden dersin PDF notlarını indirebilir ve dersi benimle birlikte takip edebilirsiniz. Hepimize iyi dersler olsun. Şimdi başlangıcı basınç kavramının tanımıyla yapalım. Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvetin büyüklüğüne basınç denir. Tanımdan yola çıkarak yazacağımız denklem, basıncı tabi P ile göstermek şartıyla P eşittir F bölü S'dir. Yani bir yüzeyde basınç oluşturabilmek için yüzeye kesinlikle bir kuvvet uygulanmalıdır. Ancak uygulanan kuvvete doğrudan basınç diyemeyiz. Uygulanan kuvvetin yüzey alanına bölümüyle basıncın büyüklüğünü hesaplayabiliriz. Burada birim analizi yaparsak eğer, kuvvet birimi Newton, yüzey alanının birimi metrekare alınırsa basıncın birimi gördüğünüz gibi Newton bölü metrekare çıkacaktır. Ki bu birimin özel adı da şurada not aldığımız gibi Pascal'dır. Ve basınç skaler bir büyüklüktür. Bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Kuvvetin sonucunda oluşuyor dedik. Kuvvet vektörel, yönlü bir kavramken basınç birim alana düşen kuvvet büyüklüğü olduğu için kesinlikle skaler bir kavramdır. Yani yönünden bahsedemeyiz. Şimdi de basıncı oluşturabilmek için temel unsur olarak az önce söylediğimiz basınç kuvvetine geçelim. Buna sadece kuvvet de diyebilirsiniz, basınç kuvveti de diyebilirsiniz. Bir yüzeye dik olarak etki eden kuvvete de basınç kuvveti denir. Ve basınç kuvvetini bulmak istiyorsak az önce yazdığımız basınç denklemindeki F'yi yalnız bırakırız. Yani gördüğünüz gibi F eşittir P çarpı S işlemi bize basınç kuvvetini verecektir. Evet, şimdi katı basıncına başlayalım. Yatay düzlemde duran birinci şekildeki katı cisim yere sadece kendi ağırlığını uygulamaktadır. Bunu şöyle gösterelim. G olarak. Ve temas yüzey büyüklüğü de S olmak üzere yerde oluşturduğu basınç P1 eşittir G bölü S olarak yazılır. Ve basınç kuvveti tabi şekil üzerinde G olarak görülüyor ama basınç kuvvetini hesaplamak için de yaptığı basınçla temas yüzey alanını çarpmamız gerekiyor. Şimdi P gördüğümüz yere G bölü S yazarsak ve bunu S ile çarparsak gördüğünüz gibi basınç kuvvetini kendi ağırlığı kadar buluruz. İkinci şekilde ise cisme ağırlığıyla aynı yönde, yani aşağı doğru bir F kuvveti uygulanmış. Bu durumda yerde oluşan basınç P2 eşittir F artı G bölü S şeklinde hesaplanır. Ve yere uygulanan basınç kuvveti de yine cismin yerde oluşturduğu basınç çarpı temas yüzey alanı işlemiyle P2 gördüğümüz yere F artı G bölü S yazıyorum arkadaşlar.
Ve bunu S ile çarparsak F2'yi G artı F olarak buluruz. Üçüncü şekli incelediğimizde yine G vektörünü gösterelim. Cismin ağırlığını çizdim. Ancak bu sefer kuvvet yukarı yönde, ağırlığa ters yönde uygulanmış. Bu durumda yere yapılan toplam dik kuvvet G eksi F kadardır. Ve cismin yerde oluşturduğu basınç G eksi F'nin S'ye oranıdır. Basınç kuvvetini yine hesaplayarak bulmak istersek, deneysel olarak zaten G eksi F olduğunu söyledik ama P3 çarpı S işlemini yapmalıyız. Yine P3 gördüğümüz yere yukarıda yazdığımız G eksi F bölü S eşitini yerleştirdik. Çarpı S dedik ve gördüğünüz gibi F3'ü G eksi F olarak buluruz. Şimdi de katı basıncına yönelik birkaç örnek üzerinde duralım. Bakın ilk şekilde bıçak bileme gösterilmiş ve ikinci şekilde de çivinin ucunun sivri olduğu vurgulanmış. Burada basıncı artırmaya yönelik yapılan uygulamalara örnekler verilmiş. Şöyle basıncın denklemi üzerinden bunu yorumlarsak F bölü S yazdık. Şimdi arkadaşlar bıçağı bilemek ya da çivinin ucunu sivriltmek temas yüzeyini azaltmak demektir. Basınç yüzey alanıyla ters orantılı olduğundan temas yüzeyi azaldığında basınç büyüyecektir. Bununla tam tersi işlem olarak yorumlayabiliriz. Alttaki şekillerde örneğin traktörün tekerleklerinin büyük olması, bir kar küreme aracının paletli olması ya da bir kar botunun altına geniş tabanlar takılması basıncın azaltılmasına yönelik işlemlerdir. Yine basıncın denklemi üzerinden yorumlarsak bu sefer basıncı azaltmayı hedeflediğimiz için tabii ki kuvveti de değiştirme şansımızın olmadığını düşünüyoruz. Yani bir traktörün ağırlığını değiştiremeyiz gibi. Bu durumda S temas yüzeyini artırarak P basıncını gördüğünüz gibi azaltmanın hedeflendiği örnekler olarak bunları incelemiş olalım. Evet, şimdi bir örnek çözelim. Yatay düzlemde durmakta olan şekildeki kesik koni ters çevrilirse yere uyguladığı kuvvet ve zeminde oluşturduğu basınç nasıl değişir? Şimdi bunun bir de ters çevrilmiş halini getirelim buraya. Her iki durumda da kesik koni yere ağırlığını uygular. Bunları şöyle gösterelim. G vektörünü iki şekilde de çizdik. Ve dolayısıyla doğrudan şunu söyleyebiliriz. Birinci durumda da ikinci durumda da yere uygulanan kuvvet G yani kesik koninin ağırlığı kadar olduğundan basınç kuvvetinde hiçbir değişiklik olmamıştır. Basınç kuvveti sabittir diyebiliriz. Şimdi ise basıncı çözmek için birinci durumda temas yüzeyi S1, ikinci durumda S2 olarak kabul edilsin. Birinci durumda basıncı yazıyoruz. P1 eşittir G bölü S1.
Ve P2 eşittir G bölü S2. Bakın G ağırlıkları aynı olduğundan basıncın belirleyicisi yüzey alanıdır ve S1 alanı görüldüğü üzere S2'den büyüktür ve bu sebeple birinci durumda yapılan basınç ikinci durumdaki basınçtan küçük bulunur. Yani arkadaşlar sonuç olarak bu şekilde basınç artmıştır. Basınç kuvveti ise iki durumda da cismin ağırlığı kadar olduğundan değişmemiştir. Buna da sabit yazıp çözümü bitirebiliriz. Evet, bir başka örnek. Yatay düzlemde durmakta olan dikdörtgen prizma şeklindeki cismin yerde oluşturduğu basınç P1'dir. Cisim kesikli doğrultu boyunca kesildiğinde oluşan parçaların yerde oluşturduğu basınç sırasıyla P2 ve P3 olduğuna göre bu basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir denmiş. Şimdi burada doğrudan şunu düşünebiliriz aslında. Basıncı yazıyorum. P eşittir G bölü S. Bu birinci durumdaki basınç olsun. Karşımızdaki cisim bir düzgün cisim olduğundan, yani tavan alanı ile taban alanı birbirine eşit olduğundan ve yine düzgün parçalara ayrıldığından ağırlığı hangi oranda küçülttüysek yüzey alanını da aynı oranda küçültmüşüzdür. Ve sonuç basınç değişmemiştir. Yani bütünün basıncıyla parçaların basıncı birbirine eşittir diyebiliriz doğrudan. Ve sorunun istediği sıralama içinde P1 eşittir P2, o da eşittir P3 yazabiliriz. Başka bir çözüm getirmek için de sayı verebiliriz arkadaşlar. Örnek verelim. Cismin ağırlığına 3G dedim. Taban alanına da 3S dedim. Ve bunu 2'ye 1 oranında parçaladığımızı düşünürsek ağırlıklar 2G'ye G ve bununla birlikte düzgün parçalandığı için taban alanları da 2S'ye S oranında dağıldı kabul edelim. Sorunun tanımladığı P1 bakın 3G bölü 3S. Görece büyük olan parça içinde basınç 2G bölü 2S ve küçük olan parça da G bölü S olarak basıncı hesaplanabilir. Ve buradan da gördüğümüz gibi tüm sadeleştirmeler sonucunda basınçlar eşit gelecektir ve yine şu sıralamaya ulaşacağız. P1 eşit P2 eşit P3. Sonuç: düzgün bir cisim düzgün parçalara ayrılırsa basıncını değiştiremeyiz. Bakın bir öncekiyle çok benzer bir soru ancak bölme işlemi sonucunda ortaya çıkan parçalar düzgün değil. Şimdi bu sefer ne yapacağız? Arkadaşlar çözüm yöntemi düzgün olsaydı diye bir benzetme kullanmaktan geçer. Şöyle ki basıncın belirleyicisi taban alanı olduğundan cismin taban alanını değiştirmeden eğer düzgün olsaydı diye bir bakış geliştirelim.
Bakın S'yi değiştirmeden tabandan bir dikme çıkıyorum. Ve ikinci parça için şu yorumu yapıyorum. Eğer burası da dolu olsaydı bu da bir düzgün cisim olurdu ve ilk durumdaki basıncıyla aynı basınca sahip olurdu. Ancak ikincisi için şöyle bir işlem yapılmış. Bakın G azaltılmış. Şu parça atılmış gibi düşünürsek basınç düşmüştür. Tabi referans aldığımız şey ne? İlk durum. O yüzden ikinci durumdaki basınç bütünün basıncından küçük olmalı sonucuna ulaşırız. Benzer yaklaşımı ikinci parça için şöyle yapıyorum. Tabandan yukarı dikme çıktım ve şuranın olmadığını düşünerek şunu söylüyorum. Eğer düzgün olsaydı basıncı ilk şekil gibi olurdu. Yani P3 eşittir. Yine aynı oranda G ve S ayrılacağı için G bölü S olacaktı. Ancak burasını sonradan eklediğimi düşünerek toplam ağırlığı artırdım. Sonuç basınç da arttı. Yine referans aldığım birinci durum basıncı olduğu için P3'ün P1'den büyük olduğunu söylerim. Ve son sıralamayı yapıyorum. P3 en büyük, daha sonra P1 ve daha sonra P2 şeklinde sıralama gelir. Bakın burada dikkat çekmek istediğim bir şey var arkadaşlar. Düzgün cismi referans aldığımız için basınç yorumu yaparken düzgün cismin basıncı sıralamada ortada yer alır. Evet, başka bir örnek. Yarıçapı 2R olan silindir şeklindeki içi dolu türdeş cismin şekil 1'de yere uyguladığı kuvvet F, yerde oluşturduğu basınç P'dir. Eş merkezli olacak şekilde cisimden şekil 2'deki gibi R yarıçaplı bir silindir oyulup çıkarılırsa yere uyguladığı kuvvetin ve yerde oluşturduğu basıncın değerleri F ve P cinsinden ne olur denmiş. Şimdi öncelikle cismin şekil 1 ve şekil 2'deki taban alanlarını hesaplayalım. Şekil 1'deki taban alanı S1 olmak üzere bir daire alanı olduğundan pi çarpı yarıçapı yani 2R'nin parantez karesi. Şimdi de çıkarılan parçanın taban alanını hesaplayalım. Buna S üssü diyorum. Yarıçapı R olarak verildiğinden pi R kare dedim buna da. Ve arkadaşlar bunları birbirinden çıkarırsak ikinci durumda cismin taban alanını hesaplamış oluruz. Bu da 3 pi r kare. Gösterim kolaylığı olması açısından pi r kareyi birim olduğu için S kabul edersek bu gördüğünüz gibi 4 katı, şu da gördüğünüz gibi 3 katı çıkacaktır. Şimdi devamında basınç kuvvetlerini görebilmek için ağırlıkları hesaplayalım. G1 ağırlığını kütle çarpı yerçekimi ivmesi olarak yazacağım. Kütleyi de öz kütle çarpı hacim olarak açıyorum. Şimdi hacmini taban alanı çarpı yükseklik olarak yazdım. Yüksekliğini de H kabul edelim. Çarpı öz kütle dersek şu an kütleyi ifade ettik ve yerçekimi ivmesiyle çarparsak da şu an karşımızda cismin ağırlığı var. İkinci durumda ağırlık Taban alanı 3S. Yine yüksekliği değişmedi H. Ve tabii ki öz kütle de sabit. Aynı ortamdalar, G de aynı. Şimdi burada cismin başlangıçtaki ağırlığını 4G kabul edersek bakın kalan ağırlık 3G çıkmıştır. Ve soru 4G'yi F olarak verdiğine göre basınç kuvveti yeni durumda 3F bölü 4 olarak bulunur arkadaşlar. Bu basınç kuvvetine verdiğimiz cevap. Şimdi geçelim basınca. Birinci durumda yaptığı basınç için şunu yazıyorum. 4G ağırlığını 4S'ye böldüm. Ve karşıma G bölü S çıktı. Ve soru buna P demiş diyerek bu notu da aldım. İkinci durumda 3G ağırlığına düşmüştü cisim ve taban alanı da 3S'ye düştüğünden oran bakın yine G bölü S geldi. G bölü S'yi soru P olarak kabul ettiğine göre ikinci durumda da basınç yine P çıkmıştır. Bunun da değerini hesaplamış olduk. Şimdi karşımızda katılara ait bir özellik var. Bakın not olarak belirttim. Katı cisimler üzerlerine uygulanan kuvveti aynı yönde ve aynı şiddette iletir. Karşımızda örnek olarak arkadaşlar bir çivi olsun. Duvara temas halinde ve çiviye F1 kuvveti uygulanmış. Çivi de F2 kuvvetiyle gösterilen kuvveti duvara uyguluyor. Not olarak verilen bilgiye göre çiviye uygulanan F1 kuvveti ile çivinin duvara uyguladığı F2 kuvveti eşit olmalıdır. Doğrudan not alıyorum. F1 eşittir F2. Şimdi basınçlara gelelim. Çiviye kuvvet uygulanan yüzeyin büyüklüğüne S1, çivinin duvara temas ettiği şu küçük yüzeye de S2 dersek. Birinci bölgede oluşan basınç P1 eşittir F bölü S1. Bu arada kuvvetler farklı olmadığı için bunu basınç hesabında ikisi için de F ile gösterelim. İkinci bölgede ise basınç P2 eşittir F bölü S2. Ve kuvvet iki denklemde de aynı olduğu için basınç yorumunu yüzey alanına göre yapmamız gerekiyor. Ve S1 gördüğünüz gibi S2'den büyük olduğu için ikinci bölgede oluşan basınç birinci bölgede oluşan basınçtan büyüktür diyebiliriz. Örnek: dikdörtgen prizma şeklindeki K cismi ve kesik koni şeklindeki L cisminin şekil 1'de yerde oluşturduğu basınçlar eşit ve P kadardır. K cismi şekil 2'deki gibi L cisminin üzerine yerleştirilirse L cisminin yerde oluşturduğu basınç kaç P olur? Evet, şekil 1'de K'nin ve L'nin yerde oluşturduğu basınçlar P olarak tanımlandığından gelin önce şunları bir yazalım. P eşittir K'nin ağırlığı bölü temas yüzeyi gördüğünüz gibi 2S ve aynı P eşittir L'nin ağırlığı bölü S.
Şimdi arkadaşlar, bu eşitliklerin sol tarafları aynıysa sağ taraflarının da aynı olabilmesi için bakın L'nin ağırlığını G kabul edersek K'nin ağırlığı 2G olmalı ki her iki durumda da oran G bölü S çıksın. Ve dolayısıyla sorunun P kabul ettiği basıncı biz G bölü S olarak kabul etmiş olduk. Şimdi gelelim şekil 2'ye. Şekil 2'de K'nin ağırlığı olan 2G L sayesinde, L katı cismi sayesinde yere iletilir. Ve yere yapılan toplam kuvvet bakın 3G'dir. Yani basınç kuvveti 3G'dir. Şimdi gelin basıncı hesaplayalım. İkinci durumdaki basınca şimdilik P üssü dersek. Yere yapılan toplam kuvvet 3G. Bunu açık şekilde yazıyorum şöyle. Bölü temas yüzeyine dikkat edin. L'nin temas yüzeyi yani 2S. Bu eşit olmalı. Şöyle toparlarsak 3G bölü 2S. İşte G bölü S'ye P yazabileceğimiz için de P üssü sonuç olarak 3P bölü 2 bulunacaktır. Örnek. Aynı maddeden yapılmış dikdörtgen prizma şeklindeki türdeş K, L ve M cisimleri yatay düzlemde durmaktadır. Cisimlerin yerde oluşturduğu basınçlar PK, PL ve PM arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar, soru bize cisimlerin taban alanları hakkında herhangi bir bilgi vermemiş. Cisimlerin ağırlıkları hakkında da dolayısıyla bir bilgiye ulaşamayız ve dolayısıyla basıncı G bölü S ile bulamayacağız gibi düşünüyoruz. Ancak elimizde basınca ait başka bir denklem de yok. G bölü S'yi denemekten başka çare yok. Bu arada şunu söyleyeyim. Soru ölçekli değilse çizimde daha büyük görünüyor diye bir taban alanını daha büyük alamayız. Yani L'nin taban alanı burada K'den ve M'den daha büyük diyemem. Bunun kesinlikle soruda belirtilmiş olması gerekir. Şimdi basınç eşittir. G bölü S yazdım. Başka çare yok çünkü. Ancak taban alanı bilmediğim için taban alanından kurtulmam gerekiyor. Ağırlığı kütle çarpı yer çekimi ivmesi olarak açarsak, şöyle şuraya da not alayım. İkinci satırda basıncı mg bölü S olarak açtım ama hala S'den kurtulamadık. Kütleyi açıyorum bu sefer de. Kütle, öz kütle çarpı hacim. Bunu da yerine yazalım. dV yazdım. Çarpı G diye devam ediyorum. Bölü S. Ve son olarak arkadaşlar, cisimler düzgün olduğundan, nereden anlıyoruz? Dikdörtgen prizma diye açıklıkla belirtilmiş. Hacmi taban alanı çarpı yükseklik şeklinde yazabiliriz. Şimdi hacmi de açarsak o zaman öz kütle çarpı taban alanı çarpı yükseklik çarpı G bölü S. Evet arkadaşlar, taban alanı bilgisi net olarak yoktu soruda ama biz de bundan kurtulmuş olduk. Ve sonuç olarak bakın ulaştığımız denklem P eşittir H D G.
Şimdi bu denklemi ilköğretimden hatırlayacaksınızdır. Bu sıvı basıncının hesaplandığı denklem. Ancak burada özel bir durum var. O özel durum da şu. Bu denklemi gördüğünüz gibi soruda verildiği gibi düzgün cisimler için de kullanabiliriz. Buraya o nedenle şu notu almakta yarar var. Yalnızca düzgün katılar için kullanılabilir diyorum. Ya da şöyle kısaltalım. Yalnızca düzgün katılar için. Evet arkadaşlar, şimdi bu bilgiye ulaştığımıza göre artık bu soruya şöyle yaklaşabiliriz. Basınç tüm cisimler düzgün olduğu için HDG'dir. Tamam. Ve aynı ortamda oldukları için yerçekimi ivmeleri bir fark yaratmayacak. Aynı maddeden yapıldığı vurgulandığı için öz kütleler de aynı arkadaşlar. Bunu da çizdim. Ve ulaştığımız sonuç bu soruya özel olarak basınç yükseklikle doğru orantılıdır. O halde yükseklik sıralaması bize basınç sıralamasını verecektir. Ve yükseklik sıralamasını net olarak yapabiliriz. Bakın kesikli çizgilerle soru bunu net bir şekilde söylemiş ve HK büyük HM büyük HL olduğundan PK büyük PM o da büyük PL şeklinde soruyu yanıtlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar HDG'yi çıkarmışken bir geriye dönelim isterseniz. Örneğin şu soruya dönelim. Bu soruda içinden R yarıçaplı silindir oyulup çıkarıldıktan sonra da cisim düzgün, en başta da cisim düzgün. Dolayısıyla ikisine de HDG'yi uygulayabiliriz. Yükseklikte bir değişim yok, öz kütlede bir değişim yok, yerçekimi ivmesinde de bir değişim yoksa basınç iki durumda da aynı olmalı. Bakın işlemler sonucunda ulaştığımız P1 basıncı ve P2 basıncına HDG yaklaşımıyla da aynı değerde oldukları sonucuna ulaşabiliriz. Şu soruya da dönmek istiyorum. Burada düzgün bir katı bölündükten sonra parçalar da düzgün olduğu için HDG'yi uygulayabiliriz. Ve yükseklik, öz kütle ve yerçekimi ivmesi hepsi için aynı olduğundan P1 eşit P2 eşit P3'ü işlemsiz doğrudan söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi karşımızda katı basıncının teknolojideki bir uygulaması var. Basınç etkisiyle bir cismin uçları arasında elektriksel potansiyel fark oluşmasına piezoelektrik etki denir. Ve bu etkiyi gösterebilen kristal yapıdaki maddelere de piezoelektrik madde denir. Arkadaşlar burada müfredatınızdaki kazanımlar gereği sayısal bir soru çıkmaz karşınıza. Yalnızca basınç ile cismin uçları arasında oluşan potansiyel farkın doğru orantılı olduğunu bilmemiz gerekir. Onu şu şekilde yazmamız yeterli. Oluşan basınç ile cismin uçları arasında oluşan potansiyel fark doğru orantılıdır.
Piezoelektrik etkiye ait bir örnek var şu an karşımızda. Piezoelektrik özellik gösteren özdeş 3 cismin uçlarına şekildeki gibi kuvvetler uygulanıyor. Cisimlerin uçları arasında oluşan potansiyel farkları ölçen voltmetrelerin gösterdiği değerler arasındaki ilişki nedir? Evet arkadaşlar, şimdi özdeş cisimler olduğu için, bu vurgu yapıldığı için yüzey alanları aynı. Dolayısıyla hepsine S yazabiliriz. Ve oluşan basınçlar birincide F bölü S, buna P1 diyelim. İkincide oluşan basınç 2F bölü S ve üçüncüde oluşan basınç gördüğünüz gibi 3F bölü S. Ne demiştik az önce? Oluşan basınç ile cismin uçları arasındaki potansiyel fark doğru orantılıdır. Buna göre o zaman basınç sıralaması doğrudan potansiyel fark sıralamasını verecektir. Yani sonuç V3 büyük, V2 büyük, V1 şeklinde olacaktır. Evet arkadaşlar, katı basıncı konusunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda sıvı basıncıyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.